Herkese selamlar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere on altı Aralık haftasında piyasada neler olduğundan ve yirmi üç Aralık haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. BIST yüz endeksi on altı Aralık haftasına on bin yüz kırk yedi puan seviyesine yakın başladı. Haftanın ilk işlem gününe bakacak olursak Borsa İstanbul'un kapanışa doğru gelen satışlarla sert değer kaybederek on bin seviyesinin hemen altında kapattığını söyleyebiliriz. Bankalar Yapı Kredi öncülüğünde satış dalgasında da başı çekmiş oldu. Burada baktığımızda Ereğli, Tofaş Fabrika, Tüpraş, Vestel endeksi aşağı çeken banka dışı hisseler arasında yerini aldı da diyebiliriz. Salı gününe geçecek olursak da Borsa İstanbul'un gün boyunca satıcılı bir seyir izledikten sonra kapanışa doğru da gelen alışlarla günü psikolojik olarak önemli saydığımız on bin seviyesinin hemen üzerinde kapattığını gözlemlemiş olduk. Burada baktığımızda beyaz eşyanın, çimentonun, otomotiv hisselerinin satıcılı bir seyir kaydettiğini, Enka'nın, Garanti Bankası'nın, Sabancı Holding'in, Türk Hava Yolları'nın ise pozitif ayrışan büyük şirketler arasında yerini aldığını da söyleyebiliriz. Hafta ortasına geçecek olursak Borsa İstanbul kapanışa doğru gelen sert satış ile psikolojik olarak önemli on bin seviyesinin ve iki yüz günlük dolar ortalamasının hemen altında kapattığını söyleyelim. Detaylara bakacak olursak burada beyaz eşya, gıda perakendesi, havacılık, holding, otomotiv, petrokimya hisseleri en çok gerileyenler arasında yerini aldı. Bunların dışında da Anadolu Efes gibi, Anadolu Grubu Holding gibi, Oyak Çimento gibi, Tekfen, Turkcell gibi hisselerinde pozitif kapatan az sayıda hisse arasında yerini aldığını da söyleyebiliriz. Perşembe gününe bakalım. Burada da Borsa İstanbul'un Şahin F E D satışlarından etkilendiğini ve düşüş kaydettiğini gözlemlemiş olduk. Ayrıca burada söylemek isterim ki yabancı yatırımcının da geçen hafta alış yönünde olması piyasaları pek etkileyemedi. A B D açılışı sonrasında da sertleşen satışlarla gerileyen endekste dokuz bin yedi yüz elli direncinin hemen altında da kapattığını gözlemlemiş olduk. Burada detaylara bakacak olursak hangi hisseler diye bankanın, demir çeliğin, holdingin ve telekom hisselerinin düşük hacimli günü en çok kaybettirenler arasında sıralanarak kapattığını söyleyebiliriz. Haftanın son işlem gününe de bakacak olursak Borsa İstanbul enflasyon raporunda verilen güvercin mesajlarıyla başlayan yükselişini küresel piyasalardaki Şahin F E D ile buradaki gerçekleşen satış ile bozmuş olduğunu da gözlemlemiş olduk. Buraya detaylı bakacak olursak da banka hisselerinin yüzde otuzu aşan kazancının baktığımızda üçte birini geçen hafta geri vermiş olduğunu söyleyebiliriz. Sanayi hisselerine de baktığımızda aynı dönemde yüzde on ikiye yaklaşan kazancın burada yarısına yakınını kaybettiğini gözlemlemiş olduğumuzu da söyleyelim. Suriye'nin yeniden inşası gündemde. Ee, Suriye'nin yeniden inşasını satın alan bölgeye yakın çimento şirketleri ve ayrıca da savunma hisseleri kendi dinamikleriyle hareket etmiş oldu. Bunlar böylelikle F E D rüzgarından da F E D'in satış baskısından da daha az etkilenmiş oldu da diyebiliriz. Sonuç olarak burada bizler ne düşünüyoruz diye kısaca bahsetmek isterim. Türkiye'nin savaş sonrası Suriye'nin kaderini belirleyecek temel oyunculardan da birisi olduğuna bizler inanıyoruz ve inanmaya devam ettiğimizi söylemek isterim. Yurt dışı tarafa geçecek olursak haftanın son işlem gününe bakalım. Burada P C E verisi gelmişti. P C E verisi aylık olarak yüzde sıfır nokta iki beklenirken yüzde sıfır nokta bir olarak açıklanmış oldu. Yıllık olarak da hemen bakalım. Burada da yüzde iki buçuk olarak beklenirken yüzde iki nokta dört artış kaydettiğini söyleyebiliriz. Kişisel gelir ve harcamalar da yine beklentinin altında artışla açıklanmış oldu. Buna ilave olarak da Michigan Üniversitesi Tüketici Güveni Endeksi ise beklentinin hafif altında yetmiş dört olarak açıklandığını söyleyebiliriz. Amerikan endekslerinde gelen P C E verisi piyasaları pozitif karşıladı. Avrupa endeksleri de günü değer kayıplarıyla kapattı diyerek de özetleyelim. Haftanın son işlem gününe geçtiğimizde yine dolar endeksine bakalım burada. Yaklaşık iki haftadır agresif olarak izlenen yükseliş trendi haftanın son işlem gününde yüz sekiz seviyesini aşağı yönlü kırmasıyla bozulurken yüz yedi nokta yetmiş beş seviyelerinde izlenmiş de oldu. Dolar endeksi günlük değer kaybını yüzde sıfır nokta altmış üç olarak kaydetti. yüz yedi buçuk seviyesi önceki hareketlere bağlı olarak da destek seviyesi niteliğinde de izlenebilir. Yukarı yönlü bakacak olursak yukarı yönlü hareketliğin oluşması halinde ise yüz yedi nokta seksen beş seviyesi önceki hareketlere bağlı olarak da direnç işlevi görebileceğini hatırlatmak isterim. Euro dolar paritesine de geçelim. Euro dolar paritesi ise bir nokta sıfır kırk iki seviyesinde işlem görürken günü yüzde sıfır nokta altmış sekizlik değer kazancıyla da kapatmış oldu. Dolar karşısında haftanın son işlem gününde gelişmiş ülke para birimleri değer kazanırken en fazla değer kazançlarını yüzde bir nokta sıfır iki ile Norveç kronu ve yüzde sıfır nokta yetmiş iki ile de Japon yeni izlemiş oldu. F E D tarafına bakacak olursak oraya da geçelim. F E D tarafında en son olan politika faiz kararı toplantısında faiz indirimi olasılığı yüzde sekiz seviyelerinde de fiyatlanmış oldu. Ons altın tarafına geçecek olursak da haftanın son işlem gününde yüzde bir nokta on dört oranında değer kazancı ile iki bin altı yüz yirmi üç dolar seviyesinde işlem görüyor. iki bin altı yüz kırk dolar seviyesi önceki hareketlere bağlı olarak direnç işlevi de görebilir. iki bin beş yüz doksan iki dolar seviyesi ise yüz günlük hareketli ortalama olarak destek seviyesi niteliğinde de takip edilebileceğini buradan sizlere hatırlatmış olalım.
Ons gümüş tarafına da geçecek olursak yüzde bir nokta seksen oranında değer kazancı kaydetti. yirmi dokuz nokta elli üç dolar seviyesinde de fiyatlanmış oldu. Petrol tarafına da bakalım. Orada da Vitoeli Şubat vadeli kontratları yüzde sıfır nokta on dört oranında günlük yükselişle altmış dokuz nokta elli iki dolar seviyesinde işlem gördü. Brent petrol ise Şubat vadeli kontratları yüzde sıfır nokta sıfır yedi oranında günlük yükselişle yetmiş iki nokta doksan beş dolar seviyesinden işlem görmüş oldu. Tahvillere geçelim. Amerikan tahvilleri haftanın son işlem gününde genel olarak baktığımızda alıcılı bir seyir izlemiş oldu. iki yıl vadeli tahvil getirisi yüzde dört nokta otuz bir seviyesinden, beş yıl vadeli tahvil getirisi yüzde dört nokta otuz sekiz seviyesinden, on yıl vadeli tahvil getirisi yüzde dört nokta elli üç seviyesinden ve otuz yıl vadeli tahvil getirisi de yüzde dört nokta yetmiş iki seviyesinden işlem görmüş oldu. Avrupa tarafına bakacak olursak da orada da genel olarak alıcılı bir seyir hakimken yurt içindeki euro tahvillerde piyasa genel olarak da satıcılı izlemiş oldu. Kısa ve orta vadeli kıymetlerde satıcılı ortam daha belirgindi diyerek de yorumlayabiliriz. beş yıllık ülke risk primi C D S'e geçecek olursak da iki baz puan artarak iki yüz elli sekiz seviyesinden işlem gördüğünü söyleyelim. yirmi üç Aralık haftasında yurt içi tarafta ekonomik takvime geçecek olursak yirmi beş Aralık çarşamba günü kapasite kullanım oranı ve imalat güveni verisini takipte olacağız. yirmi altı Aralık perşembe gününe bakacak olursak da brüt döviz rezervlerini ve faiz kararını takip edeceğiz. Faiz kararında beklentimiz yüz elli baz puan indirim gelmesi yönünde ve yüzde kırk sekiz buçuk olarak faizin kalması yönünde. Ayrıca iki bin yirmi beş yılının yıl sonunda da faizin yüzde otuz seviyelerinde gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Yurt dışı tarafa geçecek olursak da pazartesi günü İngiltere tarafından cari hesapları ve gayri safi yurt içi hasıla verisini takipte olacağız. Sonrasında Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da tüketici güveni takip edeceğiz. Salı gününe geçtiğimizde İngiltere, Almanya ve Amerika tarafında piyasalar Noel Bayramı sebebiyle erken kapanış gerçekleştirecek. Salı günü Amerika tarafında da inşaat izinlerini, yeni konut satışlarını, dayanıklı mal siparişlerini takipte olacağız. Çarşamba günü yani hafta ortasına bakacak olursak İngiltere, Almanya ve Amerika tarafında piyasalar Noel Bayramı sebebiyle kapalı olacak. Perşembe gününe geçtiğimizde ise Almanya ve İngiltere tarafında piyasalar Noel Bayramı'nın ertesi günü sebebiyle de bu sefer yine kapalı olacağını söyleyelim. Amerika tarafından ise işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisini ve ham petrol stoklarını takip edeceğiz. Cuma günü yani haftanın son işlem gününe bakacak olursak Amerika tarafından mal ticaret dengesi verisini, otomotiv hariç perakende stoklarını takip ederek haftayı noktalayacağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablosuna bakalım. Burada da en çok artanlarda liste başında Selçuk Gıda, D A P Gayrimenkul, Altın Kılıç Gıda, Batı Ege G Y O sıralanırken en çok azalanlarda ise D C D Trading, Şeker Yatırım ve İpek Enerji sıralandığını görüyoruz. yirmi üç Aralık haftasında yirmi üç Aralık Pazartesi günü S D T Uzay'ın, yirmi dört Aralık Salı günü Panora G Y O'nun, yirmi altı Aralık Perşembe günü Çimentaş'ın ve yirmi yedi Aralık Cuma günü Pasifik G Y O'nun kar payı dağıtımı bulunuyor. Son olarak haftalık S P K bültenine bakacak olursak son yayınlanan S P K bülteninde Armada Gıda'nın hisse başına kırk lira bedelle halka arzı onaylandı. Ayrıca Tat Gıda'nın halka arz yoluyla gerçekleşecek olan bedelli sermaye arttırımı ve Sekuro Plastiğinde tahsisi satışa onaylanmış oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.